Merhaba arkadaşlar, bu bölümde asal sayı, bileşik sayı ve aralarında asal sayılardan bahsedeceğiz. Asal sayıyla başlıyoruz. Sadece kendisine ve bir sayısına kalansız bölünebilen birden büyük pozitif tam sayılara asal sayılar denir. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi şeklinde sonsuza doğru devam ediyor. Bir tane çift asal sayı var, o da ikidir. ikinin dışındaki bütün asal sayılar nedir? Tektir. Geliyoruz bileşik sayıya. En az iki asal sayının çarpımı olarak yazılan sayılara bileşik sayılar denir. Birden büyük asal sayıların dışında kalan pozitif tam sayılar arkadaşlar bileşik sayılardır. sıfır ve bir ise ne asal sayıdır ne de bileşik sayıdır. Geldik aralarında asal sayılara. Birden başka ortak pozitif tam sayı böleni olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Mesela sekiz ile on beş nedir? Aralarında asal iki sayıdır. Çünkü bu iki sayının birden başka ortak pozitif böleni yoktur. Veya altı, dokuz ve beş sayılarına baktığımızda bu üç sayının birden başka ortak pozitif böleni olmadığını görüyoruz. Demek ki bu üç sayı nedir? Aralarında asaldır. Şimdi sorulara devam ediyoruz arkadaşlar. M pozitif bir tam sayı ve P bir asal sayı. üç m eksi on bir çarpı iki m artı dokuz eşittir P olduğuna göre m artı P kaçtır? P bir asal sayı olduğuna göre çarpanlarından birisi bir, diğeri de P olacak. Küçük olan bir olmalı. Yani üç m eksi on bir eşittir bir diyoruz. Bu durumda iki m artı dokuz da P'ye eşit olacak. Eksi on biri sağ tarafa aldık. üç m eşittir on iki. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde m eşittir dört oldu. M yerine dört yazarsak ikinci denklemde iki çarpı dört sekiz. sekiz artı dokuz eşittir on yedi oldu. Yani P de on yedi. İkisinin toplamını istemiş bizden. on yedi artı dört eşittir yirmi bir diyoruz. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci soruya. X, Y ve Z asal sayı olmak üzere on yedi bölü x eksi y eşittir z olduğuna göre x artı y artı z kaçtır? Burada z ile x eksi y'yi çarparsak on yedi eşit olacak. Z çarpı x eksi y eşittir on yedi diyoruz. Bu durumda bu iki çarpandan yani z ile x eksi y'den birisi on yedi, diğeri bir olmak zorunda. Z bir asal sayı olduğuna göre z'nin bir olma şansı yok. Yani z yerine on yedi yazıyoruz. Bu durumda x eksi y'nin bir olması gerekiyor. Yani x yerine üç, y yerine iki asal sayılarını yazabiliriz. Bu durumda x artı y artı z eşittir. Bunları toplarsak yirmi iki olur. Yani cevap C seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar üçüncü soruya. yedi basamaklı en küçük asal sayı p olduğuna göre p üzeri dördün yirmi dört ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisidir?
Bu özel bir soru arkadaşlar. Burada P üzeri dördün yirmi dört ile bölümünden kalanı bulmak için şu şekilde bir yöntem uygulayabiliriz. P üzeri dört eksi bir diyorum. Yani P üzeri dörtten bir çıkarıyorum. Bunu çarpanlarına ayırırsak iki kare farkında bu P karenin karesi eksi birin karesi şeklinde yazarsak P kare eksi bir çarpı P kare artı bir oldu. Yani A kare eksi B kare eşittir A eksi B çarpı A artı B'ydi. İki kare farkından hatırlayalım. Burada yine aynı şekilde P kare eksi biri de çarpanlarına ayırırsak bu da P eksi bir çarpı P artı bir şeklinde P kare eksi biri yazabiliriz. Çarpı P kare artı bir diyoruz. P yedi basamaklı bir asal sayı olduğuna göre tek sayıdır arkadaşlar. Tek sayıdan bir çıkardığımızda ikinin katı olacak. bir eklediğimizde yine ikinin katı olacak. Karesine bir eklediğimizde yine ikinin katı olacak. üç tane ikinin katı olan sayıyı çarptığımızda bulduğumuz sayı kesinlikle sekizin katıdır. Bir defa bu sayı kesinlikle sekize bölünebiliyor. Peki üçe bölünebiliyor mu? P bir asal sayı olduğuna göre ve yedi basamaklı bir asal sayı olduğuna göre üçe bölünmeyen bir sayıdır. üçe bölünmeyen bir sayıya bir eklediğimizde veya bir çıkardığımızda kesinlikle üçe bölünecektir. Mesela on bir sayısı üçe bölünmeyen bir sayı. bir eklediğimizde ne yaptı? üçe bölünen bir sayı oldu. Veya on sayısını aldınız. on sayısı üçe bölünmeyen bir sayı. ondan bir çıkardığınızda ne yaptı? üçe bölünen bir sayıyı buldunuz. Demek ki P eksi bir çarpı P artı bir kesinlikle üçün katı. Dolayısıyla bu sayı hem üçün hem de sekizin katı olduğuna göre üç ve sekiz aralarında asal. Dolayısıyla kesinlikle P üzeri dört eksi bir yirmi dördün katı olacak. Demek ki P üzeri dört eksi bir yirmi dördün katı. P üzeri dört eksi bir eşittir yirmi dördün katı dedik. Bu durumda P üzeri dört eşittir yirmi dördün katından bir fazla. Yani P üzeri dördün yirmi dört ile bölümünden kalan nedir? birdir. Yani cevap A seçeneği. Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü soruya. X eşittir on dokuz faktöriyel artı bir, Y eşittir on dokuz faktöriyel artı on dokuz. X ile Y arasında kaç tane asal sayı vardır? X ile Y arasındaki sayıları sırasıyla yazdık. on dokuz faktöriyel artı iki, on dokuz faktöriyel artı üç. En son olarak da on dokuz faktöriyel artı on sekiz diye yazdık. on dokuz faktöriyel birden on dokuza kadar olan doğal sayıların çarpımıdır. Dolayısıyla on dokuz faktöriyel birden on dokuza kadar tüm doğal sayılara bölünebilir. Birincisine baktığımızda on dokuz faktöriyel artı iki. on dokuz faktöriyel ikinin katı. ikinin katı olan bir sayıya iki eklerseniz kesinlikle bulduğunuz sayı ikinin katı olacaktır. Yani birincisi asal değil. Çünkü birden başka bir sayıya bölünebiliyor. ikiye bölünmüş, dolayısıyla asal değildir dedik. İkincisine geldik, on dokuz faktöriyel artı üç.
on dokuz faktöriyel üçe bölünebiliyor. Artı üç eklediğiniz zaman bulduğunuz sayı kesinlikle üçün katıdır. Dolayısıyla bu da asal sayı değil. Üçüncüsü on dokuz faktöriyel artı dört. on dokuz faktöriyel dörde bölünüyor. dörde bölünen bir sayıya dört eklediğiniz zaman dördün katı olacak. Böyle devam ediyoruz. Yani dolayısıyla bakın on dokuz faktöriyel artı on yediye geldiniz. on yediye bölünen bir sayı. on dokuz faktöriyel artı on sekiz, on sekize bölünebilen sayı. Yani x ile y arasında asal sayı yoktur arkadaşlar. Cevap E seçeneği. Geçiyoruz beşinci soruya. üç asal sayının çarpımı olarak yazılan sayılara çeyrek asal sayı denir. Buna göre birbirinden farklı iki basamaklı üç çeyrek asal sayının toplamı en çok kaç olur? İki basamaklı en büyük doğal sayı doksan dokuz. doksan dokuz bir çeyrek asal sayı olabilir mi? Bakıyoruz. üç çarpı üç çarpı on bir dedik. doksan dokuz oldu. Demek ki doksan dokuz bir çeyrek asal sayı. Peki doksan sekiz bir çeyrek asal sayı olabilir mi? iki çarpı yedi çarpı yedi eşittir doksan sekiz oldu. doksan sekiz de bir çeyrek asal sayıdır. doksan yedi bir asal sayıdır. Dolayısıyla çeyrek asal sayı olmayacak. doksan altıya baktığımızda otuz iki çarpı üç yani iki üzeri beş çarpı üç diye yazdığımızda altı tane asal sayının çarpımı olarak yazılıyor. O da olmadı. doksan beşe baktığımızda doksan beş beş çarpı on dokuz. iki tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılmış. Bu da olmayacak. Geldik doksan dörde. doksan dörtte kırk yedi çarpı iki yani iki tane asal sayının çarpımı olarak yazılıyor. Bu da olmadı. doksan üçe geldiğimizde üç çarpı otuz bir. Bu da olmadı. Peki doksan ikiye bakalım. doksan iki eşittir iki çarpı iki çarpı yirmi üç diye yazılacak. Yani üç tane asal sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor. Demek ki doksan iki de nedir? Bir çeyrek asal sayıdır. Bunları toplarsak arkadaşlar dokuz, sekiz, on yedi, iki daha on dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi, yirmi sekiz yani iki yüz seksen dokuz olacak cevap D seçeneği. Geçiyoruz altıncı soruya. Bir doğal sayı karekökünden küçük ya da eşit olan hiçbir asal sayıya tam bölünmüyorsa asal sayıdır. Buna göre beş yüz seksen dokuz sayısının asal sayı olduğunu yukarıda açıklanan kriterle belirleyen bir kişi beş yüz seksen dokuz sayısının kaç sayıya tam bölünmediğini gözlemlemiştir. yirmi dördün karesi beş yüz yetmiş altı, yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beş. Dolayısıyla beş yüz seksen dokuzun karekökü yirmi dört ile yirmi beş arasında bir sayıdır. Yani yirmi dört virgül küsür diyebiliriz. Dolayısıyla beş yüz seksen dokuzun asal sayı olduğu söylendiğine göre yirmi dört virgül küsürden küçük hiçbir asal sayıya bölünmemeli. Bu asal sayıları yazacak olursak iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz ve yirmi üç yani dokuz tane sayıya bakacak arkadaşlar. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz yedinci soruya. M, N ve P birer asal sayı olmak üzere P bölü M eksi N eşittir M kare artı beş m çarpı n artı n kare olduğuna göre p artı m artı n kaçtır? P eşittir m eksi n çarpı m kare artı beş m çarpı n artı n kare dedik. P bir asal sayı olduğuna göre çarpanlarından birisi bir, diğeri P olacak. M eksi n bir olmalı. Diğeri de P olacak. Peki iki asal sayı arasındaki fark bir eşitse bu asal sayılar ne olmalı? Birisi üç olacak, diğeri de iki. Bu iki asal sayının dışında herhangi iki asal sayının farkı kesinlikle bir olamaz. Dolayısıyla m eşittir üç dedik ve n eşittir iki dedik. Peki p eşittir m yerine üç yazarsak üçün karesi artı beş çarpı üç çarpı n yerine de iki yazıyoruz artı ikinin karesi dedik. dokuz artı otuz artı dört eşittir kırk üç oldu. M artı n artı p'yi sormuş. Bunları toplarsak kırk sekiz yapıyor. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz sekizinci soruya. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A eksi B ve A artı B aralarında asal iki doğal sayıdır. A kare eksi B kare eşittir yetmiş beş olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? A kare eksi B kare iki kare farkından A eksi B çarpı A artı B şeklinde yazabiliriz. Eşittir yetmiş beş dedik. A ve B birer doğal sayı. A eksi B ile A artı B aralarında asal. Yani A eksi B ile A artı B'nin birden başka ortak pozitif bölenleri yok. Bu durumda A eksi B ve A artı B yerine ne yazabiliriz? A eksi B yerine bir, A artı B yerine yetmiş beş yazabiliriz. Başka? üç ve yirmi beş yazabiliriz. A eksi B üç, A artı B yirmi beş olur. A eksi B'nin kesinlikle A artı B'den küçük olması gerekiyor. Yazabileceğimiz değerler bunlar. A eksi B eşittir bir, A artı B eşittir yetmiş beş dedik ve bunları alt alta topluyoruz. B'leri yok ettik. iki A eşittir yetmiş altı. Her iki tarafı ikiye bölersek A eşittir otuz sekiz. A eksi B eşittir üç. A artı B eşittir yirmi beş dedik. Bunları topluyoruz alt alta. Yine B'leri yok ettik. iki A eşittir yirmi sekiz. Yani A eşittir on dört oldu. A'nın alabileceği değerler toplamı istenmiş. İkisini topladığımızda elli iki oluyor. Yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. iki x eksi y ve iki x artı y aralarında asal iki doğal sayıdır.
Oranları verilmiş doksan bir bölü yüz on yedi olarak x artı y kaçtır diye soruyor. Önce doksan bir bölü yüz on yediyi en sade hale getiriyoruz. doksan biri on üçe böldüm yedi. yüz on yediyi on üçe böldüm dokuz. yedi ile dokuz aralarında asal. Bu durumda iki x eksi y eşittir yedi. iki x artı y eşittir dokuz diyoruz ve bunları alt alta topluyoruz. Y'leri yok ettik. dört x eşittir on altı ve x eşittir dört oldu. Birinci denklemde veya ikinci denklemde x gördüğümüz yere dört yazarak y'yi bulacağız. Birincisinde yazarsak iki çarpı dört eksi y eşittir yedi dedik. sekiz eksi y eşittir yedi ise y eşittir bir olacak. X artı y eşittir beş oldu. Yani cevap B seçeneği. Geçiyoruz onuncu soruya. X ve y birer doğal sayı. iki x eksi üç ve y artı bir aralarında asal iki sayı olduğuna göre iki x y eksi üç y artı iki x eşittir yüz on dört. X artı y en çok A en az B ise A artı B kaçtır? iki x eksi üç ve y artı bir aralarında asal iki sayı. Peki çarpımları nedir? iki x eksi üç çarpı y artı bir eşittir. Şöyle dağıtırsak iki x y artı iki x eksi üç y eksi üç eşittir diyoruz. Burası yüz on dörde eşitmiş. yüz on dört eksi üç eşittir yüz on bir oldu. Yani iki x eksi üç ile y artı birin çarpımı yüz on bir. Aralarında asal iki sayının çarpımı yüz on bir ise bu sayılar bire yüz on bir olabilir. üçe otuz yedi olabilir. otuz yediye üç olabilir ve yüz on bire bir olabilir. X artı y'nin en büyük değer alması için y artı bir eşittir yüz on bir, iki x eksi üç eşittir bir alabiliriz. Bu durumda y eşittir yüz on ve x eşittir iki oldu. Toplamları da yüz on iki oldu. Peki x artı y'nin en küçük değeri nedir? Bunu da üçüncüsünde yani iki x eksi üç eşittir otuz yedi alırsak iki x eksi üç eşittir otuz yedi dersek buradan x eşittir yirmi yapar. Y artı bir eşittir üç dediğimizde y de eşittir iki oldu. Toplamları da x artı y eşittir. Buradan da yirmi iki yaptı. A ile B'nin toplamını istemiş. yüz on iki ile yirmi ikiyi toplarsak yüz otuz dört, yani cevap D seçeneği. Geçiyoruz on birinci soruya. M ve N birer pozitif doğal sayı olmak üzere on birinci sınıfların mevcudu doksan birdir. üç M eksi N ve iki M artı N aralarında asal iki doğal sayı. on birinci sınıflar üç M eksi N kişilik iki M artı N tane gruba ayrılmıştır. Bu şartlarda M kaçtır? Grup sayısını kişi sayısıyla çarptığımızda bize sınıf mevcudunu verecek. Dolayısıyla üç M eksi N çarpı iki m artı n eşittir doksan bir diyoruz. İkisi aralarında asalmış. Bu durumda üç m eksi n'e bir, iki m artı n'e doksan bir veya yediye on üç, on üçe yedi, doksan bire bir alabiliriz. Birincisine bakarsak üç m eksi n eşittir bir, iki m artı n eşittir doksan bir dersek ve bunları alt alta toplarsak beş m eşittir doksan iki, m eşittir doksan iki bölü beş bir doğal sayı değil, bunu alamıyoruz. İkincisine baktığımızda üç m eksi n eşittir yedi, iki m artı n eşittir on üç. Bunları toplarsak alt alta beş m eşittir yirmi, m eşittir dört oldu. Yani cevap A seçeneği. Diğerlerine baktığımızda bakın doksan bir ile biri aldığınızda yine aynı şekilde m bir tam sayı olmayacak. on üç ile yediyi aldığımızda yine m'i dört bulacağız. Yani cevap A seçeneği. Geçiyoruz bu bölümdeki son sorumuza. A'nın asal çarpanlarına ayrılmış şekli aşağıda verilmiştir. A'dan küçük A ile aralarında asal sayıları bulmak istediğimizde hemen altında verilen formülü kullanacağız. üç yüz altmıştan küçük üç yüz altmış ile aralarında asal kaç tane doğal sayı vardır? Bunu bir küçük sayı üzerinde gösterelim arkadaşlar. Mesela on ikiden küçük on iki ile aralarında asal kaç tane sayı vardır? bir alabiliriz, beş alabiliriz, yedi alabiliriz ve on bir alabiliriz. on ikiden küçük on iki ile aralarında asal olan sayılar bunlar. Küçük sayılar için bunu yapabiliriz. Büyük bir sayı olduğunda tabii ki bunları tek tek yazmak zaman alacak. Bunun yerine ne yapacağız? Burada verilen formülü kullanacağız. üç yüz altmışı asal çarpanlarına ayırıyoruz. üç yüz altmışı ikiye böldük yüz seksen, ikiye böldük doksan, ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş ve beşe böldük bir. Yani ikinin küpü çarpı üçün karesi çarpı beş dedik. üç yüz altmıştan küçük üç yüz altmış ile aralarında asal kaç tane sayı var? Hemen üç yüz altmış yazıyoruz. üç yüz altmış çarpı bir eksi bir bölü iki diyoruz. Çarpı bir eksi bir bölü üç dedik. Çarpı bir eksi bir bölü beş. Eşittir diyoruz. üç yüz altmış çarpı birincisi bir bölü iki oldu. bir eksi bir bölü üç iki bölü üç yapar. Çarpı bir eksi bir bölü beşte dört bölü beş yaptı. Sadeleştirirsek üç yüz altmışı üçe böldük yüz yirmi. yüz yirmiyi beşe böldük. Şöyle beşe beşe böldük bir. yüz yirmiyi beşe böldük yirmi dört. yirmi dörte dördü çarptık doksan altı. Demek ki üç yüz altmıştan küçük üç yüz altmış ile aralarında asal doksan altı tane sayı var. Böylece bu bölümü burada tamamlıyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.